De bakalım, yüklük bir kadınsın sen. Ne işin vardı merdivenin başında? Hiç mi canının kıymeti yok senin?
Sorma nene. Yaptım bir eşeklik işte.
Bundan kelli senin de torunumun da bakımı benden sorulur. Torba torba şifalı ot getirdim. Ona süt yapsın, kanlı canlı bir ana olsun diye. Antep leblebisi, dut pekmezi getirdim.
Sağ ol nenem. Ne gerek vardı?
İlaç kullandığı için bebeği emziremiyorum dedi ya. Boşa taşımışsınız o kadar şeyi.
Neye boşuna? Zenan'ım güç toplayacak, iyi olacak ki bebeğe de faydası olsun. Üzülme kızım. Mine Hanım nereden bilecek senin halini? Çocuk doğurmuşluğu mu var ki?
Ne yapıyor böyle Suat?
Ne yapacak? Çocuğun kulağına adını okuyor.
Adını mı?
Dün gece bir rüya gördüm. Allah'ın bir hikmeti herhalde. Bebenin adını Revan koyuyordu.
Revan mı?
Revan? Çok güzelmiş nine, çok sevdim.
Peki anlamı ne?
Akan, su gibi akıp giden, ruh, can demektir.
Çok güzelmiş anlamı.
İyi de kardeşimin bebeğinde bizim de söz hakkımız olmayacak mı?
Adıyla yaşasın inşallah.
Bebenin adı kondu gayrı, geç kaldınız.
Ne biçim iş bu? Kapanın elinde mi kalacak?
Beğenmezlerse kendileri başka isim koyar. Ben Revan diyeceğim.
Revan sence nasıl canım?
Güzel. Hem sıra dışı hem de anlamlı. Madem Azize nene de rüyasında görmüş. Tamam, neden olmasın?
Ben Revan diyemem. Ne öyle kan revan içinde gibi?
Tamam, bir de göbek adı koyarız. Gerçi bir şey bulamadık ama.
Yoksa sen babaya gelmek istemiyor musun? Benim Nazlı kızım. Nazlı? Nazlı çok güzel bir isim. Benim güzel kızıma da yakışır.
Tamam, göbek adı da Nazlı olsun o zaman. Ne dersiniz? Herkesin gönlü oldu mu?
Neye olmasın kızım, siz öyle uygun gördükten sonra.
Revan'dan iyidir.
Kızım, bir tanem ne oldu sana böyle? Ya niye ağlıyor anlamadım ki. Karnı da aç değil.
Gazını da çıkardık.
Annemler arayıp sorsam mı? Aa, en iyisi hemşireyi çağırmak.
Suat dur ya. Her sorun olduğunda birilerine sormayalım artık. Bir de doktor olacağız.
Ya Zenan, bu benim uzmanlık alanıma girmiyor.
E tamam buyurun çözün, bekliyorum o zaman. Ağlama benim güzel kızım, ağlama bir tanem. Hay Allah'ım, karnı tok. Gazını da çıkarttık değil mi az önce? Ağrısı falan mı var acaba Zenan?
Buldum. Altını değiştirmedik.
Niye düşünemedim ben bunu? Kızım hemen geliyorum. Şurada bir tane bez olacaktı.
Getir de ben değiştireyim.
Hayır olmaz. O kadar kursa gittik herhalde değil mi? Ben değiştiririm. Hı hı. Evet. Hop.
Suat?
Bu sayılmaz ama yani.
Biraz daha dikkatli olalım.
Sen bebeği düşürdün. Suat dur.
Geç kaldın. Öf, üzülme. Bir dahaki sefere sen değiştirirsin.
Değiştirdin mi yani?
Ne var ki? Zor bir şey mi sanki? Gel bakalım benim güzel kızım. Zenan bak, ağlamıyor artık. Hadi bakalım annenin kollarına.
Hiç fena sayılmazsın.
Padişahın kızı senin gibi pek nazlıymış. Onu rahat ettirmek için bütün saray seferber olmuş.
Suat gerçekten çok komiksin.
Ama dinliyor bak, hiç ağlamadı.
Suat'cığım bebeği rahat bıraksan da uyusa artık diyorum.
Hayır, benim kızım masalını dinlerken uyuyacak. Değil mi güzel kızım benim? Nerede kalmıştık? Padişah kızı için o kadar çok uğraşırken kızı her şey üf püf dermiş. Üf püf dermiş. Üf püf dermiş.
Ağzımızın hizasına. Babalar da eşlerine yardım edeceği için bu nefesi çok iyi yapmamız gerekiyor. Hepiniz çok iyi yapıyorsunuz. Evet, devam.
Ne gülüyorsun Zenan?
<clears throat> Yok, gülmüyorum.
Hadi ama Zenan, bana bakıp gülüyordun. Söyle lütfen.
Tamam, söyleyeceğim. Hem zeki hem de çok eğlenceli bir kocam olduğu için ne kadar şanslı olduğumu düşünüyordum.
Benim kadar şanslı olamazsın. Oo, uyumuş bile.
İstersen masalın devamını bana anlatabilirsin.
Emin misin?
2 saattir anlatıyorsun, sonunu merak ettim.
Yalnız baştan söyleyeyim. Bu masal sen uyumadan bitmez.
Hepsini uydurdun değil mi? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.